Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Irmak, arkadaşlara merhaba de. Bugün sağ sol challenge oynuyoruz arkadaşlar. Çok istemiştiniz. Hemen başlayalım. Irmak, sağ mı sol mu?
Bu.
Sol.
Evet.
Tamam.
Kesin Sprite geldi.
Bilmiyorum.
Sprite geldi. Çünkü sesinden belli, açılışından. Gazlı ya.
Irmak, sağ mı sol mu?
Bu taraf.
Sağ.
Evet.
Tamam.
Ne geldi? Aa!
Açamazsın. Hayır, gözünü açamazsın.
Şey geldi kesin. Haribo. Ne geldi ya? Bana ne geldi?
Irmak. Sağ mı sol mu?
Bir paket.
Hayır. Sağ mı sol mu?
Adlarını söyle bari.
Hayır. Sağ mı sol mu?
Bu taraf.
Sol.
Evet.
Tamam.
Ne geldi? Ne geldi ya? Ne geldi? Ne geldi ya? Ne geldi?
Irmak. Sağ mı sol mu? Ha?
Bu taraf.
Sağ mı?
Hı.
Anneciğim sen sağını solunu bilmiyor musun?
İşte bu taraf diyor.
Ne taraf ora?
Sağ.
Tamam.
Ne geldi?
Hayır, bakamazsın.
Kesin o kakaolu süt. Değil mi? Anne söyle. Anne bir şey geldi. Bir söyle ama.
Hayır, gözünü açmayacaksın hiç. Ben bunu çekip geleceğim.
Ya hadi ne zaman bitecek?
Daha var. Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol mu? Şu. Hangisi?
Bu taraf.
Sol. Tamam. Hiç gözünü açma. Ben hemen bunları çekip geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Bekleyin arkadaşlar. Şöyle bunları da atıyoruz. Şimdi bunu çekiyorum. Irmak'ın mükemmel bardağına mükemmel karışımımızı döküyoruz. Ay Allah'ım çok kötü. Ay çok kötü.
Neler koymuştum?
Onu bilemem. Sen içeceksin bunu artık. Yapacak bir şey yok. Kendin seçtin. Tadına bakmak zorundasın ama.
Anne vallahi çok kötü ya.
Hayır, kendin seçtin.
Midem bulandı.
Sonuna.
Vallahi kusacağım.
Ama challenge bu. Lina falan acı falan nasıl yiyor?
Bari bir elimi değil.
Hadi.
Dur, elimle değeceğim.
Değmedin ki daha. Güzel kokla.
Hayır, sen kokla.
Hmm.
İğrenç kokuyor.
Bunu içmek zorundasın. Gel buraya.
İğrenç.
Kendin seçtin.
Ya iğrenç ya.
Afiyet olsun canım benim. Al bunu bugün içeceksin.
Ya içmeyeceğim, içmeyeceğim.
Bugün bunu içeceksin. Kendin seçtin.
Anne içmeyeceğim. Hayır, değdirme.
İçeceksin. <laughs>